Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Outlast'ın kaldığımız bölümünden devam ediyoruz. Önceki videolardan gösterdiğiniz destekler için teşekkür ederim. Ve oyunumuza başlayalım. Nerede kalmıştık acaba? Oo. En son şurada bir yerde bir aralık vardı. Ondan mıydı o? Yok, buradan değil. Neresiydi lan o? Girişi unuttum. Oo, dur. Ablacım selamünaleyküm, sen halen de buradasın, tamam. Sıkıntı yok. En son şuradan bir yerde bir giriş vardı. Büyük ihtimalle oraya girecektik. Neredeydi lan o giriş? Burada mıydı? Aa, buradaydı. Çok ses veriyorsun ama ya. Şunu kapat. Evet. Sonra nereye gidiyoruz? Buradan mı gideceğiz? Yok, burası değil. Ona lan suymuş, aklım aldı. Allah! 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 Sen nereden gördün beni hayvan ol hayvan? Üf. Allah belanı vermesin karı gibi senin. Ağzına sıçtım hayvan ol hayvan senin. Allah geliyor. Vallahi geliyor. Ulan! Bağırma hayvan ol hayvan. Allah'ını sen. Öldüm. Öldüm.
Geldi. Ya şuradan geçse beni görmeyecek mi bu şimdi? Gitmen lazım. Acaba o açtı kapıdan. Oğlum çok hızlı koşturuyor. Ya başlayacağım oğlum anası. Baba en iyisi ben kaçayım. Allahu Ekber. Allah Allah dur. Kaçacak delik bulamadım. Dalgara neredesin? Baba. Biz oradan geçeceğiz. Eyvallah da. Nereye yürüyor lan bu? Şurada. Ablacığım bırak gideyim be. Gidemiyorum, tek atıyor. Baba baba orada. Oradan görmüyorsun değil mi lan beni gerizekalı? Ya sen de ne korkak bir şey çıktın bir sus ya.
From his woman and to his child.
Kıyım kıyım ben ilerlesem.
I am hath sent me unto him. He will, Lord, even unto his death. And what shall I say to him?
Bismillah.
Where, Lord?
Bismillah. Ver pili, pili ver. Pili ver. Ya bir şey söyleyeceğim. Ben buradan nereye gideceğim? Bu beni görmedi. Eyvallah. Bir de şöyle. Ama bu salak beni nasıl görmedi?
He will, Lord, even unto his death.
Neredesin lan? Raşla şuradan, raşla raşla raşla. Burada da bir şey gelmeyecektir umarım ya. Tak baba. Geliyor. Allah bismillah. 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 Allah belanı vermesin. Öldüm ki. Allah belanı vermesin ya.
Senin kafanı sikeyim.
Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Hayır bir bas. Bas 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 bas. Kaç! Allah belanı yakaladı. Vur kafaya. Vur. Irzına kaçtım kardeşim. Baba koş. Koş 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 koş.
Okay. Fuck. Keep moving.
Güneşe doğru, güneşe doğru. Buradan gidilmiyor. Demek ki oradan gidilecek, anlaşıldı. Ulan bir şey var zannettim, Allah belanı. Allah! O ne oğlum? Ay kaktüsünüze be. Bismillah bismillah Allah ekber. Ya hay.
Wait.
O ne lan?
This is before I found her hanging.
Ya müdür.
Wake up. Wake up. I'm still here.
Dur. Nereye gideceğiz? Ya Allah kahretmesin ya. Oğlum 300 otur çık. Hoppa. Hop bilik. Bismillahirrahmanirrahim. Allah belanı vermesin oyun gibi. Senin vereceğin efekte sıçayım ben. Allah'ını seversen gir şuraya. Biri geçti oradan.
Kim var lan orada? Allah. Bismillah. Çok karanlıksın ya. Allah'ım bismillahirrahmanirrahim. Oo. Ya aynı yere mi geldik? Yo. Bu bayrakta ne var böyle abi? Burada korkuttum diyor. Birazcık da burada korkutayım. Allah'ım inşallah arkamdan çıkmaz. İnşallah arkamdan çıkmaz. Çektim lan. Ha. Bunları kaydediyormuş. Bismillah, ne oluyor? Aç kamerayı. Ya bir dur be. O ne lan? Ne oluyor?
The Hangman game. Like Lynn and Jess used to play.
Bırak şunu be.
The other half of this must be somewhere. Jessica would have left the Hangman somewhere. For Lynn.
Evet. Sonra.
Now the letters, they're not lined up.
Tamam. Sonra. Şunu kapat ya.
Unforgivable. Yeah. Sounds about right.
Evet. Sonra. Abi çok çabuk pilim bitiyor ya. Bunu geri mi alacağız? Ne yapacağız? Ya amcaoğlu. Benden ne istiyorsun ya? Ben ne yapacağım burada? Ay anlasam. Anlamıyorum da. Tövbe bismillah. Aha. Allah belanı vermesin, dur. Arkamdan bir şey geliyor. Abi kulaklığı çıkardım valla. Kulaklığı çıkardım, öyle bakacağım. Şimdi gelme, şimdi gelme, şimdi gelme. Tövbe yarabbi ya Resulallah. Oğlum oyuncak mıyım lan ben? Allah belanı versin senin. Allah belanı vermesin. Ağzını yüzüne sıçayım oyun gibi. Allah belanı vermesin be. Of. Ya senin yapımcının da yapımcıda geçen emeğinin de. Düş sen de düş, Allah belanı vermesin, düş. Düş, ağzını yüzüne sıçayım senin, düş. Allah kahretmesin sizin be. Allah. Bunu büyük ihtimalle çekeceğiz oraya. Gel buraya. Geri zekalı. Ya dur. Çık tepeye. Ya Allah'ım.
Ne aptal saptal bir yerlere gidiyoruz ya.
I'm back here.
Oy, yemin ediyorum.
Fuck. I was just here.
Ödüm bokuma karıştı. Ya başlayacağım be. Diline kemiğine de. Nereye geldin? Nereye ışınlandın oğlum gene ya? Kalk. Kay aşağı kay. Bakma aşağı. O ne lan, ses geliyor. Neyin kaydını alıyorsun sen ya?
Oh, Christ. Okay, it's not that far. This isn't so bad.
Sakin sakin yürü bak, ağzına sıçarım bak, düzgün yürü.
What in...
Ne pis bir şey buraya, ne pis bir yersin be.
Shit!
Düşme! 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 Ya sen geri zekalısın ya. Ya vallahi billahi geri zekalısın sen ya. Puh, Allah belanı vermiş senin. Ne hale getirdin be?
Or were they not? Later. Crazy. Shadow in the sky.
Neredeyiz lan biz?
But I ain't really sure.
Kim konuşuyor?
I'm sorry. Grace, I'm sorry.
Oha! Vurdular ense kökünden vallahi. Müdür vallahi ben gazeteciyim bak. Ben buraya röportaj yapmak için geldim. Hatta gelmedim, şans eseri düştüm.
Sorry.
O ne lan?
His suffering is done.
Oğlum ne o ne?
True.
LoL'deki Nunu karakteri gibi.
Momentous times are upon us.
Hadi. Bir şey yap.
Ah geldi oyna.
Guess I'm taking the long way.
Of. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük de bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Bir sonraki Outlast videosuna kadar kendinize iyi bakın. Esen kalın. Bay bay.